Evet, herkese merhaba dostlar, ben Fatih Furkan. Bugün size sadece beş ayda artı kırk A Y T neti nasıl arttırdım bunu anlatacağım. yirmi otuz arası A Y T netinden altmış sekiz A Y T netine nasıl geldim bunu anlatacağım. Hangi kanalları izledim, hangi kaynakları çözdüm, çalışma rutinim neydi, bunları anlatacağım. Lafı uzatmak istemiyorum, hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlarım, öncelikle lütfen abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Çünkü bu beni çok fazlasıyla motive ediyor. İlk sorumuza geçiyoruz. Peki Fatih, sen şu anda bu netlerdeyken, yani neredeyse sıfırken sadece beş ay gibi bir sürede günlük çalışma rutinin nasıldı? Programı nasıl hazırlıyordun? Hadi gelin haftalık ve aylık program nasıl hazırlanır ve kendi programı nasıldı bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce program ayarlayabilmek için günlük çalışma kotanızı biliyor olmanız lazım. Yani günlük çalışma kotanız sizin haftalık haftalık çalışma kotanız, yani bitirebileceğiniz konu sayısı aslında aylık konu çalışma programınızı belirler. Bu yüzden önce bir gün içerisinde program yapıyordum. Örnek veriyorum, hemen şuraya yazdım. İşte saat dokuz on buçuk arası, yarım saat ara. İşte on bir on iki buçuk arası, yarım saat ara. İşte saat bir ile iki buçuk arası. Sallıyorum, yoruldum mu bir saat ara. Bu şekilde ilerleyerek günlük ortalama yedi buçuk dokuz işte on saat arası çalışıyordum. Araya da bir saatlik böyle soru çözüm kampları, yani kendimce böyle tekrar için çözeceğim böyle işte denemede yanlış yapmışım. İşte orada yaptığım eksikleri tamamlamak için, işte hem de dinlenmek için böyle araya bir saatlik böyle ufak ufak şeyler de koyuyordum ki daha fazla dinlenebileyim diye bu şekilde. Yani ben bu yüzden bu çalışma programının çok fazla yararını gördüm. Size tavsiyem de hemen elimi şu tarafına koyuyorum. Bu şekilde bir çalışma programı ayarlamanızdır. Zaten bu da sizin haftalık çalışma programınızı belirleyecektir. Yani sen günlük yedi buçuk saat çalışıyorsan ortalama günde sallıyorum ki bir konu bitiriyorsan haftada beş konu bitirebilirsin. Ama günde iki konu bitirebilirsen haftada on konu bitirebilirsin. Yani ortalama bir mantık yürütürseniz bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Tabii ki günlük iki konu bitmeyecektir. Ama siz ne kadar çalıştığınızı bilirseniz ona göre çalışırsınız ve siz daha çok çalıştığınız için de kendinizi tanımanız, bu süreç içerisinde neleri sevip neleri sevmediğiniz, hangi saatler arasında verimli olduğunuz ya da nasıl verimli olduğunuzu çok çalıştığınız için görme ihtimaliniz ve imkanınız da artacaktır. Mesela ben programımı nasıl hazırlıyordum? Örnek veriyorum, A Y T matematikte önemli ya da uzun bir konu yoksa önemli olduğunu nasıl anlıyordum? Eğer ki her sınavda soru geliyorsa ya da daha hani iki, iki tane, üç tane soru geliyorsa o konuyu önemli olarak atfediyordum ve ona göre mesela sallıyorum işte o hafta sadece bir konu veriyordum. Ama örnek veriyorum işte o konuyla alakalı bir tane soru çıkıyor ve kısa bir konu diyelim, örnek veriyorum. O hafta iki konu alıyordum. Ve bu şekilde ilerleyerek ortalama aslında üç dört ay arasında A Y T matematiği bitirebiliyorsunuz. E, bu arada buradan da videoma gidebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyerek A Y T matematiği örnek veriyorum ben bitiriyordum. Tabii ki ben haftalık planımı yaptığım için, aylık planımı yaptığım için, üç aya bunu böyle, üç ay böyle ilerlersem nasıl gideceğimi hesap ettiğim için Ben üç ay sonra nerede olduğumu biliyordum ve bu aslında benim motivasyonumu da arttırıyordu. Neden? Çünkü gözümde büyüyen aslında dağ gibi olan o konular üç ay içerisinde erimiş oluyordu. A Y T matematik aslında anlattım ama bunu tüm dersler için uygulayabilirsiniz. Ben bu aylarda şöyle çalışıyordum. Benim bu aylarda konu eksiğim çok fazla olduğu için ben günlük tamamen konu çalışmasına ayırıyordum. Ta ki işte limit türev integral kısmına gelene kadar A Y T matematik denemesi çok fazla çözmemeye çalışıyordum. Çünkü konuları tam bilmediğim için de hani burada çözmemin zaten çok bir anlamı olmuyor. Tabii ki limit türev integral kısmına, trigonometri kısmına geldiğim zaman diliminde ilerlediğim için haftada bunu iki olarak güncellemiştim. Peki ben programımı nasıl hazırlıyordum? Şimdi dostlar bakın, benim çok fazla dediğim gibi konu eksiğim vardı. Bu yüzden benim en çok zaman harcadığım şey birincisi A Y T matematikti ve aynı zamanda bol bol soru çalışma, soru çözmek ve konu çalışmaktı. Bu yüzden benim bu aylarda yaptığım en önemli şey aslında birincisi haftalık plan oluşturmak, ikincisi de aylık plan oluşturmak ve bunu saatlere bölmek ve bu aslında benim verimimi arttırmıştı. Ve bana gelen en çok sorulardan bir tanesi, abi sen günlük kaç ders almayı tercih ediyorsun ya da ben günlük programı nasıl hazırlamalıyım? Şimdi dostlar bakın, sallıyorum siz işte beş blok koydunuz, yani yedi buçuk saat aralığında bir konu çalışması koydunuz diyelim kendinize. Yani bir buçuk saat, bir buçuk saat, bir buçuk saat şeklinde beş ders koydunuz. Siz bu konuları tam bitiremeyeceğiniz için sizin için çok verimli olmaz. Bu yüzden en mantıklı şey bence bir gün içerisinde en fazla iki, eğer ki o gün koyduğunuz konular ufaksa üç ders koymanızdır. üç farklı konu koymanızdır. Ama benim tavsiyem ikidir. Siz beş ders alıp bunları parça parça çalışmak yerine iki ders alıp tam anlamıyla bitirirseniz ve bunları işte sorularını çözmek var bu işte, belki tekrar edeceğiniz konular vesaire var. Hani o yüzden parça parça beş ders çalışmak yerine bir bütün halinde iki ders çalışmak, iki konu çalışmak her zaman daha verimli olur sizin için. Ve aynı zamanda ben bir konuyu bitirdiğim zaman o konudaki bütün soruları, yani bir kaynaktaki bütün soruları tam anlamıyla bitirirdim ki beynimde bir temel otursun ve hani şok büyükleme yapayım, yani o soru tiplerini öğreneyim, yapamadığım sorulara bakayım. Tabii ki yapamadığım sorular çok fazla oluyordu ama bu benim umurumda bile değildi. Çünkü benim oradaki amacım aslında seviyeme uygun bir kaynak bitirip, yani eğer ki ben kolay bir seviyedeysem kolay bir seviyedeki e, bütün soruları öğrenmek ve daha sonrasında çözeceğim kaynağı da belirlediğim için orta seviye bir kaynaktan pekiştirmek için de bunun planlarını yapmaktı benim nihai amacım. Aslında burada söylemek istediğim temel şey dostlarım, birincisi günlük, haftalık, aylık ve üç aylık planlar oluşturun. Daha sonrasında bu günlerinizi yani saat şeklinde iyi belirleyin. Üçüncüsü, söylemeyi sanırım unuttum ama haftanın bir günü ya da eğer konularınız çok fazla eksikse yarım gün muhakkak dinlenmeyi unutmayın. Ve bir tane videomda anlatmıştım, yine şuradan gidebilirsiniz. Tekrar sistemini kullanmayı unutmayın. Tekrar sistemini unutmamanızı sağlar. Aynı zamanda konuları pekiştirmenizi sağlar. Bu yüzden tekrar sistemini koymayı da unutmayın. Gelelim ikinci konumuza. En önemli konularımızdan bir tanesi. Birincisi branş denemeleri ve aynı zamanda deneme defteri oluşturmak. Peki deneme analiz kısmında bir sonraki videoda bahsetmiş olacağım zaten. O yüzden diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi dostlarım şöyle ki ben denemeleri ne zaman geçtim?
Ben A Y T kısmında çok fazla eksik olduğum için A Y T kısmında konularım yüzde ellisi altmışı bittiğinde ya da daha fazlası bittiğinde ben branş denemesi şeklinde çözüyorum. Çünkü ben branş branş ilerledim bitirmek adına ve kaç net yaparsam yapayım denemedeki yanlışlarımı bir tane deneme defteri aldım. Bu bir kitap aslında ama e, bir el kadar ya da şöyle dört parmak kadar böyle kitaplar oluyor cep defteri şeklinde. Bunları örnek veriyorum. Ben bundan üç tane almıştım diyelim. T Y T matematik burası, A, işte T Y T matematik burası, A Y T matematik arka tarafı. İşte geometri bu tarafta sallıyorum, tarih bu taraf şeklinde ilerleyerek aslında denemelerde yaptığım yanlışları not ediyordum. İşte örnek veriyorum. Ben üç hafta önce bir branş denemesi çözmüştüm. Polinom yanlış. Polinoma bir çarpı. İşte geçen hafta çözdüğümde de bir tane yapmıştım. Çarpı. Ve ben bu hafta bugün çözdüğümde de yanlış yapmışım. Ona da hemen yanına bir tane çarpım koyuyorum. Ve üç çarpının olduğu dersleri baştan, yani sallıyorum eğer ki o konu çok fazla eksiğim varsa tekrar çalışıyordum. Ya da konu çalışması şeklinde kamp videoları izleyip soru çözüm videoları izleyip ikinci hatta pardon üçüncü kaynaktan bunları çözüyordum. Yani iki test, üç, üç test şeklinde çözüyordum. Tabii ki en baştaki basit testleri çözmüyordum. Orta ve zor seviye olan testleri belirleyip onları çözüyordum ki bu çalıştığım konuyu aynı zamanda sorularımla pekiştireyim. Aslında olay aslında bu kadar basit. Denemede yanlış yaptın, notunu ettin. Daha sonrasında üç yanlış olduğu zaman bunu haftalık planına ekledin ve daha sonrasında üçüncü kaynağından anlatacağım üçüncü şey ise tekrar sistemi olacak. Neden ikinci kaynak demediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Üçüncü kaynağımdan iki üç test çözüp aynı zamanda çözemiyorsam bununla alakalı bir soru çözüm videosu ya da kamp videosu izleyip daha sonrasında testlerimi çözüp bu konuyu böylelikle halletmiş olurum. Eğer ki ben sınava kadar polinomdan diyelim ki on beş tane yanlış yaptım. Ben beş kez polinom çalıştıktan sonra sınavda yanlış yapma ihtimalim oldukça azalıyor arkadaşlar. Yani bu yüzden de deneme defteri oluşturmak, deneme analizi yapmak bu kadar önemli. Üçüncü konumuz ise tekrar sistemi dostlarım. Bakın ben bunu çok çok sonra farkında oldum ve aslında bana altı bin yaptıran şey de aslında bu oldu. Yani ben çok daha iyisini yapabilirdim. İlk bin yapabilirdim ama ben tekrar sistemi çok geç öğrendiğim için altı bin yaptım. Şimdi diyeceksiniz ki Fatih abi tekrar sistemi ne ya da Fatih tekrar sistemi ne? Şimdi dostlarım bakın. Sallıyorum ben bugün bir Ocak pazartesi diyelim. Ki değil aslında ama hani net örnek olsun diye söylüyorum. bir Ocak pazartesinde ben polinom çalıştım. Bunun tekrar sistemi nasıl olmalı? Dostlarım bakın bir, üç, yedi, otuz şeklinde tekrar sistemi var. Tekrarlar şöyle olmalı. bir Ocak'ta çalıştın ya, iki Ocak'ta, üç gün sonra dört Ocak'ta ve sekiz Ocak'ta ve aynı zamanda bir Şubat'ta sen bu konu tekrarını yapmalısın. Peki diyeceksin ki tekrar nasıl yapılır Fatih'ciğim? Şimdi matematikten örnek veriyorum. Matematiği sen çalıştın değil mi dostum? İlk bir kaynaktan komple bitirdin. Bir gün sonra, üç gün sonra, yedi gün sonra ve otuz gün sonra tekrar ediyoruz demiştim ya. Bir gün sonra ikinci kaynağı elime aldım. Diyelim ki dokuz tane test var.
üç, üç bir gün sonra. üç, üç gün sonra. üç testi de yedi gün sonra çözdüğümde ben aslında ikinci kaynağı da aynı hafta içerisinde bitirmiş oluyorum. Bu da aslında sana neyi getirir? Bir hafta içerisinde iki kaynak bitirmiş oldun, yapamadığın sorulara baktın ve aynı zamanda üçüncü kaynağında yolunu açmış oldun. Yaptığın deneme yanlışlarında, tekrar etmek istediğinde ya da denemedeki, denemedeki yanlışlarında tekrardan üçüncü kaynağı kullanıyorsun ve aslında çok da kendini yormadan üçüncü kaynağını da çözmüş oluyorsun bu şekilde. Tekrar sistemini eğer ki tam olarak oturtabilirseniz, yani programınızı oturtur içine tekrar sistemini entegre ederseniz konu, konuları unutma ihtimaliniz oldukça azalır ve siz de oldukça fazla verim alırsınız. Bu yüzden tekrar sistemini lütfen programınıza entegre etmeyi unutmayın. Kısaca şöyle söyleyelim. Birincisi, günlük, haftalık, aylık, üç aylık programlar oluşturun. Bak buna uymayabilirsiniz. Ama bu sizin hani gözünüzde büyüttüğünüz konuların aslında ne kadar aslında bitebileceğini, ne kadar erken bitebileceğini size gösterir. Ve günlük kendinize çalışma saatleri koyun. Yani sallıyorum en az yedi buçuk saat çalışacağım deyin. Eğer o gün mutsuzsanız dahi yedi buçuk bulamasanız bile altı çalışsanız bile kârdır. Yani bir planınız olsun. İkincisi, branş denemeleri, yani konuların bir sallıyorum yani benim gibi ilerleyeceksiniz diyelim. Matematik çalışacaksınız sadece veyahut da işte edebiyat çalışacaksınız. Matematik bittiği anda yüzde ellisi, yüzde altmış ya da yüzde yetmiş, yüzde seksen artık hangisi size uyarsa denemeleri çözün ve deneme defterinize bunu muhakkak not edin. Yapamadığınız soruların muhakkak, e, onu söylemeyi sanırım unuttum ama yapamadığınız soruları muhakkak ama muhakkak WhatsApp grubu açın kendiniz, sadece kendiniz olun, oraya atabilirsiniz. Drive oluşturabilirsiniz. Soru defteri oluşturup kesip oraya yapıştırabilirsiniz. Yani yapamadığınız sorularda muhakkak ama muhakkak bakacağınız bir sistem oluşturun. Aynı zamanda deneme defterine de eğer ki bu şekilde not ederseniz konuları çok hızlı bir şekilde tekrar eder. Hatta hani sallıyorum çok fazla yanlış yaptınız diyelim bir konuyla. O konuyu bol bol tekrar ettiğiniz için de unutma ihtimaliniz, gördüğünüz soru sayısı da artar ve o konuyla alakalı kaynak, kaynakları da fazlaca bitirmiş olursunuz. Üçüncü ve bence en önemli şeylerden bir tanesi tekrar sistemi. Dediğim gibi konuyu çalıştınız, bir gün, üç gün, yedi gün ve otuz gün sonra bu konuları tekrar ederseniz sizin için üçüncü kaynağın yolu açılmış olur ve böylelikle siz hem konuları unutmamış olursunuz, hem konuları tekrar etmiş olursunuz ve hem konuları böyle periyodik aralıklarla tekrar ettiğiniz için de siz de konuların pekişme ihtimali artar, çözdüğünüz soru sayısı artar, konuyu görme ihtimaliniz, yanlış yaptığınız soruları gördüğünüz için sürekli konuyu kolay kolay unutmazsınız. Benim aslında söyleyeceklerim bugün bu kadar. Aşağıdan Telegram kanalımıza gelmeyi unutma. Bizimle beraber yürümeyi unutma. Ee, dediğim gibi bazen soranlar oluyor. İndirimli şu anda koçluğu, tek görüşmelik koçluklarda indirim var. Tek görüşmelik benden koçluk almak istiyorsan da aşağıdaki mail adresine yazabilirsin ya da bana Telegram üzerinden ulaşabilirsin. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve özellikle çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer ki ihtiyacı, arkadaşlarınızın ihtiyacı varsa buna göndermeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Tekrardan bizim kapanışımızla Auf Wiedersehen mein Freunde.